Kıymetli idareci arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlere 16 Temmuz 2020 tarihinde açıklanan LGS sonuçlarına ilişkin ilçe ve il Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından istenen öğrencilere ait istatistiki bilgilerin Excel şeklinde hazırlanmasının kolay yolunu göstereceğiz. Öncelikle e-okul sistemimize giriyoruz. E-okul sistemimizden malumunuz üzere sınav işlemleri modülüne giriyoruz. Sınav işlemlerinde evet, şurada yazdır butonuna tıkladığımızda raporlar açılıyor. Burada zaten bakanlığımız Perşembe günü buraya raporu ekledi. Şimdi bunu tıklamadan önce şuradaki seçeneklere bakın, dikkat ediyoruz. Ne yapacağız? HTML, Word, Excel şeklinde gösteri seçeceğiz. Daha sonra buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra boş bir şekilde tamam dediğimizde okulumuzdaki öğrencilerin LGS sonuçlarını görebiliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Açıldıktan sonra biz bunu bilgisayarımıza indireceğiz. Ama nasıl indireceğiz? Excel sadece veri şeklinde indireceğiz. Bilgisayarımıza indi. Bilgisayarımıza indirdikten sonra şuradaki Excel sayfasını açıyoruz. Ve bakın, A hücresinden itibaren başlıyoruz. M hücresine kadar seçiyoruz. Kopyala dedik mi? Dedik. Şimdi videonun altındaki linke bu dosyayı, bu Excel dosyasını ekleyeceğiz. Bu boş halini açıyoruz. Şimdi açılan Excel dosyasında bakın iki tane sayfa çıkıyor. Sheet 1 ve Sheet 2. Biz Sheet 1'e geleceğiz. Sheet 1'e geldikten sonra şuradan ne yapacağız? Yapıştır diyoruz. Yapıştırdık. Yapıştırdık. Sheet 2'ye geliyoruz. Sheet 2'de veri al dediğimiz an işte bütün veriler buraya aktarılıyor. Bu kadar basit.